Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün anne bana değişik bir oyun hazırladı. Böyle bu iki çizginin arasına bardakları geçirmeye çalışacağım. Acaba yapabileceğim mi? Merak ediyorum.
Hadi bakalım Yasemin Liva. Bugün Yasemin Liva'ya değişik bir alan çizdik. Şimdi bu karton bardakları fırlatarak şu iki siyah çizginin arasında durdurmaya çalışacak. Bakalım ne kadar başarılı olabilecek. Aha, ilk olanı yaptı. Harika.
Biraz önce yapamıyordum ama.
Evet, biraz önce denerken yapamıyordun. Yine yaptın.
<laughs>
Hadi bakalım kaç tane yapabilecek acaba?
Bir sürü yaparım.
20 tane bardağımız var. Bakalım Yasemin Liva kaç tanesini durdurabilecek?
Oo, bu sefer <laughs> doldururum.
Anneciğim çok mu iyi başarıyorsunuz? Ne yapıyorsun ya?
Evet, şimdi biraz
Ellemiyorsun. Hayır, öyle değil. İttirerek.
Hadi biraz oraya getireyim.
Bir daha yapma. Girdi. Tamam, o olmadı artık. O kaldı.
Oraya düşer.
Bir tanesi başarısız oldu.
Ay yine de girdi.
Yasemin Liva o kadar şanslı ki başarısız olan bardak bile bir şekilde çizginin içine gelmeyi başardı.
Ama bir tanesi böyle kendine kendine geldi.
Evet, kendi kendine geldi.
Oy yine ne?
<laughs>
Böyle değişik konuşma bu. Çok değişik değil mi?
Evet, değişik bir yarışma.
Aslan konuşması değişik. Basma konuşma.
Evet. Yaşasın, o da doğru. Bu da oldu.
Oy biraz
Bakalım oyunun sonunda 20 bardaktan kaç tanesi doğru yerde olacak?
doğru bir yerde olur. Ama şu kendine kendine yuvarlan kendine oy bu olmaz.
Evet. Olsun, sorun değil. Hepsi olmak zorunda değil. <laughs> Onu da sayamayacağız maalesef.
Bunu da sayamayacağız.
Evet.
Oy biri buraya düştü.
Bu oldu, evet.
Bunu sayabileceğiz. Bunu da sayabileceğiz.
Evet, bu da oldu.
Oy.
İstersen boş yerlere at. Boş yerlere atarsan şansın daha yüksek olur.
Boş yerler. Ah.
<laughs> Maalesef başarısız.
Hı?
<laughs> Çok uzağa gitti. Çok hızlı fırlattın. O da çok uzağa gitti. Olsun.
Bak şimdi ne oldu?
Kız dışarıdakileri de içeri soktun.
<laughs> Oldu.
Hadi devam et bakalım. Maalesef o da olmadı. Şimdi 20 bardağımız bitti. Bakalım kaç tanesi içeride, kaç tanesi dışarıda. Şimdi sayalım. Gel bakalım Yasemin Liva sen de.
Geldim. Çizgiden gel.
Ben şu çizginin dışında olanları alayım. Sen çizginin içinde kalan bardakları say, tamam mı anneciğim? Şu da çok istekli girdi buraya yuvarlanarak. Bunu da artık içeride sayalım. Şimdi şu bardakları bir tane bir tane say bakalım kızım, kaç tanesi içeride kalmış.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ve 11.
Çok başarılıyım.
Bence de başarılısın. Bardakların yarısından fazlası içeride kaldı. 11 bardağımız içeride, 9 bardağımız dışarıda kaldı. Sevdin mi bu oyunu? Arkadaşların da oynasınlar mı?
Evet. Hı.
Ne diyoruz arkadaşlarımıza?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.
Anne değişik yapmak.
Evet, değişik bir bye bye.
Bakın şimdi.